Holding'le devam edelim mi?
Tabii ki. Bu yıl dokuz aylıkta on dört milyar hemen üzerinde bir e, kar açıklamıştı Koç Holding.
Hı hı.
E, piyasa değeri, defter değeri sıfır altmış sekiz. Yani ciddi anlamda e, hisse dip seviyelerde, e, ucuz. Ama e, şunu da söyleyelim. E, şimdi bu ucuzluk ke- kelimesi de e, açıkçası göreceli. Neye göre? Yani evet, karlılık artıyor. Zarardan bu yıl kâra doğru geçiyor. Kârını arttırıyor. Bu artış devam edecek ama e, önceki yıllardaki e, yüz milyar, elli milyarlık karlara henüz ulaşabilmiş değil. Bizim için bu karların sinyalini almamız lazım. Yani bu yayının başında hani diyoruz ya, e, öyle bir hisse keşfetmeliyiz ki e, adamlar ne yapmış mesela iki bin yirmi üç yılında e, üç mesela ilk çeyrekte on milyar kar etmiş.
Hı hı.
İkinci çeyrekte otuz altı milyar. Üçüncü çeyrekte elli milyar. Dördüncü çeyrekte yanılmıyorsam yüz sekiz milyar e, kar etmiş. Yani burada neredeyse on kat artmış karlılık. Yani benim e, bir hisse keşfetmekten kastım bu. Bizim böyle karlılığını arttırma potansiyeli olan hisseler bulmamız gerekiyor. Şimdi evet, kar artıyor ama bu yeterli değil. on dört milyar. Yani şimdi e, elli milyarın yanında yani konuşmaya bile gerek yok. Ama en azından e, burada bir artış var. Bunu biraz farklı değerlendirmek lazım. Ucuz mu? Ucuz. Ama böyle çok büyük bir trend, yükseliş trendi beklememek lazım. Şu an için e, hissenin e, yüz yetmiş fiyatın üzerinde kalabiliyor olması çok önemli. En azından e, artık tehlikenin e, çok fazla olmadığını düşünüyorum. Yani yüz altmış sekiz ile yüz yetmiş arasında hisse aşağı doğru gelmediği sürece, buralar bizim için stop seviyesi, gelmediği sürece bir kere değerleme açısından ucuz bir şirket. Ee, ama e, burada hisseyi alıp patlatacak bir hikaye yok.
Burada belki e, piyasa gittiği zaman, e, endeks hisseleri gittiği zaman, holdingler ya da e, BIST otuz hisseleri gittiği zaman bu tarz hareketlenmemiş hisselere de ciddi anlamda bir talep oluşuyor bir anda girmemiş hisselere. Bu tarz hisselerden bir tanesi olabilir. Böyle bir durumda e, ben açıkçası bu yılki görmüş olduğu yüz doksanlara doğru bir hareketin başlayabileceği kanaatindeyim. Endeks özellikle de böyle on bir bin beş yüz ve on iki binlere doğru bir yol almaya başladığı zaman bu hissede de bu seviyeler hedef haline gelebilir. Şu an buralar e, kısa vade için e, al sinyali üretmeye başlamış.